Şimdi 2023'ün tabii saray rejimi açısından da özel bir anlamı var. Hepimiz hatırlayacağız. 12 yıl kadar önce Türkiye hazır hedef 2023 diye yola çıkmış bir iktidar vardı. Bugünlerde elime 2 sayfalık bir metin ulaştı. Eylül 2012 tarihli 2023 hedeflerini anlatan bir metin. 63 madde kongreye katılan tüm basın emekçilerine sunulmuş AKP imzalı bir metin. Ve bu 63 maddede neler demişler? 2023'ün ilk basın toplantısında bunları hatırlatmak istiyorum. Şöyle başlıyor. Parti kapatmaların tamamen kaldırılması. 2. Parti kurulmasında kısıtlayıcı ve yasaklayıcı hükümlerin kaldırılması. 3. Partilerde tek tipleştirici hükümlerin kaldırılması. 4. Parti kapatmaların kaldırılması. 5. Partiye değil gerçek kişilere ceza. 6. Siyasetin katılımının önündeki tüm engellerin kaldırılması. 7. Seçimlerle ilgili mevzuatların tümden yenilenmesi, işte barajın kaldırılması, temsilde adaletin sağlanması diye başlamış. Peki nasıl bir Türkiye ile karşı karşıyayız? 2023 geldi. Söyledikleri tarih geldi. Ne var gündemde? Parti kapatma kaldıracağız demişler. HDP üstünde kapatma davası var. Milyonlarca yurttaşın oyunu almış parti kapatılmak istiyor. Parti kurulmasında kısıtlayıcı ve yasaklayıcı hükümler kaldırılmış demiş. Aylardır Yeşiller Partisi partinin kuruluşunu gerçekleştiremediğini, mahkeme kararlarına rağmen gerçekleştiremediğini söylüyor. Partilerde tek tipleştirici hükümler kaldırılacakmış. Geçtik siyasi partileri, tüm ülkeyi tek tip hale getirmeye çalışan, yurttaşlar arasında ayrımcılığı körükleyen parti haline gelmiş. İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Buradan bütün yurttaşlarımızdan özel olarak rica ediyorum. Yani AKP'nin bundan 10 sene önce açıkladığı 2023 vizyonuna bakalım ve bugün Türkiye'yi nasıl bir hale getirdiğini zaten yaşıyoruz. İkisini bir mukayese edelim. Açık bir şey söyleyeceğim. Şu belge tarihe yalanın belgesi olarak geçer. Buradan Adalet ve Kalkınma Partisi'ni 2023 yılında 100 yılın yalancısı ilan ediyoruz.